Bir karavancı karavan park alanında ne arar? İlk olarak temiz su ve atık suyumuzu boşaltabileceğimiz bir gider, kolayca ulaşabileceğimiz bir elektrik, konforlu oturma alanı ve kademeli barbeküsü mevcut. Ateş çukuru ve göl manzarası cabası. Çamaşırlarınızı asabileceğiniz askılık, kadınlar ve erkekler için de ayrı ayrı tuvalet ve banyoları var. Ortak kullanım alanlarında mutfak, buzdolabı, çamaşır makinesi gibi birçok şey düşünülmüş. Her karavan için ayrı ayrı alanlar yapılmış ve alanlar da birbirlerinden uzak. Göletin hemen karşısında bir restoran mevcut. Bu restoranda manzaraya karşı yemek yiyebilir, sevdiklerinizle ve çocuklarınızla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Göletin bu kısmında günübirlik piknik yapabilir ve bu alanda bulunan büfeden alışverişinizi yapabilirsiniz. Ayrıca çeşitli hayvanların sergilendiği bir müze de var. Bu müzeyi de gezmeyi unutmayın. Burası MusaözüTabiat Parkı'ndaki karavan park alanı. Biz anlatabildiğimiz kadar anlattık. Eksik gördüğünüz bir şeyler varsa yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.